Başlat.
Merhaba arkadaşlar. Edocsori P V P'den ben Berke, yanımızda Enes var.
Evet. Başlayacak.
Başladı başladı başladı.
Abi bu ne? Hiç adam akıllı şey.
Her şeyi aldım, her şeyi. Abi gel ya, beni takip et abi.
Tamam geliyorum bekle.
Sen şimdi beni bulacaksın.
Arkandayım.
Bismillah, korktum mu lan? Sen bana uyarak mı geliyorsun buralara?
Ha?
Sen bana uyarak mı geliyorsun lan buralara?
Ha.
Iron kılıç.
Chest yok ya.
Abi, e, atlasa mıydık lan?
Nereye?
Aa, gel gel gel, sana da sana da setim var.
Abi ben buradan çıkamadım ki.
Mal aşağı in aşağı. Ya da yukarı yukarı.
At.
Ah.
Abi kaşınıyorum ya.
Beyler biz Enes'le küstük. Kendi biz saçma bir neden yüzünden küstük, sonra barıştık. İşte anlamsız bir küsmeydi zaten, değil mi Enes?
Ha.
Aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Hoppa, this pro. Gel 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 gel, en aşağı in. Ha, tamam. Adama bak ya, cumburlop diye atladı. Hop hop hop.
Pantolon buldum.
Adamlar chestleri açmış. Gel Enes gel. En tepeye çıkacağız.
Zincir pantolon buldum lan yerden.
Adam ölmüştür. İçime doğdu. Burada bir tane adam var.
Senin de hep içine doluyor. Var lan adam yazısı gördüm. Acaba sen misin yoksa?
Ben Tarzan gibi ağaçlara tırmanıyorum. Çünkü ben bir Tarzanım. Muhahaha.
<laughs>
Aa, aa, çok iyi bir set.
E, üstün var mı?
Her şey var. Senin kaskın neydi?
Bana şey e, altın. Niye ki?
Ya benim demir vardı da attıydım. Oha oha, sete bak. Sana taş kılıç gerekmiyor değil mi?
Yok bende demir kılıç var.
Biliyorum, ben verdim zaten. Bende savurma var.
Abi şu yukarıda bir chest var. Onu nasıl alacağım ben ya?
Abi şurada üçlü chest var. Ben üçlü chest'e gidiyorum.
Ben de şurada
Bak beni görüyorsan hemen buraya gel çünkü burada üçlü üçlü tier iki var. Adamlar chestleri boşaltmış ya.
Abi benim aldım ha chest buradaymış.
Adamlar
Yes. Üç buldum.
en aşağı gel. Aa, adam ismi gördüm.
Benim lan o benim.
Ulan. Beni de mutlu etti. Kanki kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Gel.
Ah, geliyor.
Aa, diamond kılıç. Gel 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 gel.
Bir dakika şunu alayım ben.
Al savurma kılıç. Al. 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 Al al. Bot. Gel abi. Ulan ulan. Elmas kılıç da benim.
Kanka bak gel burada double chest oluyor.
Elmas kılıç.
Aa, ben alıyordum ya.
Al. Benim var.
Ben elmas kılıcı kullanacağım. Savurmayı kullanmayacağım. Elmas kılıcı elmas kılıç olacak değil mi? Bak burada double chestler oluyor. Tabii gelmedi diyese.
Şurada chest var. Şurada chest var biliyorum ben. Abi buralarda kesinlikle bir adam var. Hepsini almış sonra da gitmiş. Abi kesinlikle bu mağarada birisi gizleniyor. Ayakkabı var mı? Güzel.
Altın var. İstiyor mu?
Benim zincir var oğlum. Aa, ben full iron setmişim. Aa, bir tane daha diamond kılıç.
Sakla lan. Sakın yere, chest'e falan koyma ya da yere de atma. Sende kalsın. Belki bir tane adam gelir. Chest'e koyarsın şimdi bir tane adam gelir alır onu.
Birleştirdim.
Bak birleştirdiğin iyi oldu.
Gel abi. Abi sen ne tarafa gittin?
En üstte en üstte çıkıyorum ben.
Salak ya.
Niye ki sen neredesin?
En aşağıda.
Abi biz aha demir ee, ben sende pantolon var mı? Set olacağım abi set.
Var dem benim demir demir pantolon var niye?
Demir bana bana ver bana ver versene.
Sende ne pantolon var?
Zincir.
Tamam.
En alta geliyorum.
Ama ben ortaya gidiyorum şu anda. Aa, adam var.
Abi beni de beklesene ya. Nereye ab ab
Amık haritası iki tane geçirdim vallahi.
Abi bu hani bir tarafa gelmiştik böyle yanında giyimi vardı. Ne taraftasın? Onlar oralarda mısın?
Ha, ben ortaya gittim abi. Abi adamı keseceğim abi. Abi adam benden kaçıyor lan. Orman çocuğu. Orman çocuğu. Ananı. Ananı sikeyim.
Kestin mi?
Öleceğim öleceğim. Öldürdüm ulan.
Ah, tamam ben ortaya geliyorum.
Adam benim bir buçuk kalbimi götürdü ya. Yazık.
Pantolon versene bana. Oha! Bir tane adam var buraya hep dizmiş lan.
Ortada mı?
Yok yok, bir tane böyle ortanın biraz daha uzaklarında adam böyle chest'e her şeyi koymuş lan neredeyse. Bana ya lazım olan hiçbir şey yok ya. Keşke olsa.
Ortaya gel ortaya.
Geliyor.
Adam gelecek şimdi ağzımı burnumuzu dağıtacak. Sonra da diyorlar ki niye Türkiye gelişmiyor? Aa bunlar yüzünden. Ortada iki team varsa artık. Aa deathmatch'e kalıyoruz. Aa bir kişi daha ölsün deathmatch.
Adam ismi görmüş mü?
Adam ismi gördüm.
Sakin olun.
Ulan benim ulan benim ya.
Ha. E yapma abi, hayır yapma. Ya hayır. Hayır.
Oğlum abini ellettirme bak videodayız. Ha ben bu sabah senin abinle oynuyordum ha.
Onu demiyorum ya. Başka bir şey diyorum.
Ya Alev'den Alev bir yayın var bak. Sıkayım mı sana? Bak Alev bir. Bak Alev bir. Hop hop. Kaç tane?
Yemek var mı?
Ne?
Yemek.
Oğlum yemek sıçıyorum gel. Büftekler de bana.
Tamam senin. O tarafa mı gitme oğlum ya.
Senin.
Pantolon versene bana.
Senden bana seninkini ver lan.
Abi. Ha. Al. Ben demir set oldum.
Benim en azından diamond kafalım var. Muhohoho.
Olsun. Belki ne biliyorum. Belki ben de bulurum.
Gel.
Geliyorum.
Abi ya bütün chestleri almışlar. Bize top bırakmışlar. Top. Aa yemek. <laughs> Ay ne kadar da zenginim.
Hmm.
Ee.
İkimiz de aynı anda ıı, yaptık.
<laughs> Ah.
Al sana yemek, yemek istiyorum al. Beş tane bundan. Bir tane şundan. Yani size bir tane bundan.
Tamam tamam ya. Bende de çok yemek oldu.
Bir tane şundan.
Abi bir tane adam bularak öldürerek deathmatch'e gidelim.
Aynen ya.
Gel lan.
Yoksa kendimizi öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son
Ben, bende full, full sürüm var.
atsana bana.
Bilmiyorum, full sürüm mü? Böyle hiç bilmiyorum ki.
on dakika çekiyor mu on dakika? Ha yirmi dakika otuz dakika çekiyor mu?
Ha?
yirmi dakika otuz dakika çekiyor mu yoksa sen de videoları mı birleştiriyor?
Yok. Full sürüyormuş bizimki. Abime sordum da.
Bana bana da versen, bana bir versene.
Nasıl vereceğim bunu?
Ya Skype'tan gönderiyorsun. Oha be, adamlar hiçbir chest almamış. Rota bulduk lan. Abine söyle, o bana verir değil mi? Oha, burası nereye çıktı?
Neyi?
Adam var. Aa, deathmatch. Arkadaşlar galiba video galiba video çıktı.
Görmedim ki.
Ben şurada. Ben ona dalıyorum, sen arkamızdakine dal. Öldürdük öldürdük. Kestik. Bu var. Aman. Öldürdük, kazandık kazandık.
Bekle bekle.
Kaç kalbin var?
Bir dakika. Dur bekle. İki kalbim dolmak üzere.
Abi abine abin nerede?
Yanımda.
Bir desene acaba arkadaşıma şey Bandicam full sürüm gönderebilir misin?
Bilmiyorum ya. Senin canın full mü?
Sorsan. Benimki demo. Başlıyoruz.
Hayır can, canın full mü?
Evet.
Hadi geç yerine.
Ama ben full iron set değilim yani. Hayırdır sen? Sen hayırdır?
Geçsene oğlum yerine. Yerine geç. Bir.
Ok yok, ok yok, benim yok, sıfır.
Tamam hadi.
Sen ne kullanıyorsun, savurma mı?
Ha.
Bende de var ulan. Hem de benimki savurma üç.
Ya. Hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir. İki, üç başla.
Beyler kazanacağım. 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 G G arkadaşlar, G G.
Ah be.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.